Merhabalar. Devirli Gruplar 2 başlıklı videodan sonra bu videoda da kaldığımız yerden soru çözümüne devam edeceğiz. Hemen başlayalım 6. soruyla. Ne diyor bize? 36 elemanlı bir devirli veya devresel grubun kaç tane üreteci doğrayı vardır? Şimdi geçen videoda da görmüştük. Bir devirli grubun üreteçlerinden bir tanesi eğer küçük g ise bu g'nin hangi kuvvetlerinde yine bize üreteç geliyordu? Mertebe ile aralarında asal olan kuvvetlerden. Peki o zaman ben şimdi n olarak 36'yı alırsam bana g'nin hangi kuvvetlerinden üreteç gelecek? 36 ile aralarında asal olan kuvvetlerden. Peki bu grupta eleman olarak neler var? Üreteç buysa g üzeri 1'den nereye kadar gidecek? G üzeri 36'ya kadar, değil mi? Böyle yazabiliyordum. Bunlar içerisinde hangileri aralarında, hangileri üreteç? 36 ile aralarında asal olanlar. O zaman arkadaşlar bunlardan kaç tane vardır? Tabii ki bu tam olarak fi 36'nın tanımıdır. Dolayısıyla ne olacak? Fi 36. 36'yı nasıl yazarız? 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi diye yazarız. Fi 2, fi 4 ne olacaktır? 2 olacaktır. Buradan da ne gelecektir? 3 çarpı 2 gelecektir. Dolayısıyla cevabımız ne yapacak? 12 olacaktır. Peki bunu en genel olarak nasıl söyleriz? Şöyle söyleriz. Eğer elimizde n elemanlı devirli bir grup varsa bunun üreteç sayısına bakıyorsak üreteç sayısı nedir? Mertebenin Euler fi fonksiyonunda aldığı değerdir. Peki şimdi o zaman gelelim 7. soruya. Ne soruyor bize? Z36'nın toplamaya göre oluşturduğu grubun kaç tane üreteci vardır? Şimdi tabii önce şuna karar vermek lazım. Grup devirli mi değil mi? Eğer devirli değilse grup zaten o zaman ne olacak? Hiç üretici olmayacak, sıfır olacak. Burada öyle bir seçenek yok. Demek ki grup devirliymiş. Peki neyi biliyorum ben daima? Zn'ler toplamaya göre nedir? Hep devirlidir. Hatta üreteçlerinden birisi 1'di. Peki kaç elemanlı bu? N elemanlı. Peki bizim elimizde kim var? Z36. O zaman neye bakacağız? Fi 36'ya bakacağız. Yine yukarıda yaptığımız gibi cevap ne olacak? 12 olacaktır. Peki bir sonraki soruya geçelim. Ne diyor? Z71'den 0'ın sınıfı çıkmış. Hangi işlem söz konusu? Kalan sınıflarının çarpılması işlemi söz konusu. İşte bu durumda bu grubun kaç tane üretici vardır diyor. Şimdi bu grup devirli mi? Genel olarak şunları biliyoruz biz. Eğer P asalsa ZP'den 0'ı çıkarttığımız zaman bu kalan küme bu çarpma işlemine göre ne yapıyordu? Devirli bir grup oluşturuyordu.
Bu arada şunu da söyleyelim. Buradaki Z71'in elemanları kalan sınıfları değil mi? Bildiğimiz bu tam sayılar değil. O tam sayıların sınıfları. Ama bazen ÖSYM'nin sorularında bunların üstüne hiç çizgi veya yani sınıf olduğunu belli eden hiçbir şey olmadan direkt böyle sanki sayıymış gibi veyahut da böyle sıfırdan başlayıp 70'e kadar bu şekilde yazılabiliyor. Şimdi o zaman 71 asal mı? Evet asal. Dolayısıyla Z71 yani şu grup nasıl bir gruptur? Bu grup devirli bir gruptur. Şimdi devirli tamam. O zaman kaç tane bunun üreteci var diye sorduğunda ben o zaman Euler fonksiyonunda fi'ye bakacağım diye fi 71'e baksam 71'de asal olduğu için asallarda bir eksiğini alır. 70 desem bu doğru olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Çünkü bakın n elemanlı devresel grubun üreteç sayısı fi n'dir. Yani burada modda ne yazdığı beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren şey bu grup kaç elemanlı? Şimdi Z71'de neler var dedik? 0'dan 70'e kadar olan sayıların sınıfları. Ama 0 burada yok. Değil mi? Kümeden atılmış. Bu geriye kalan şu küme grup oluşturuyor. O zaman bu kaç elemanlıdır? 70. Genel olarak şu kaç elemanlıdır? P-1. O zaman arkadaşlar ne diyeceğiz? Biz fi 71'e değil neye bakacağız? Fi 70'e bakacağız. Fi 70 bunu 3 tane asalın çarpımıdır değil mi? 2, 5, 7'nin. Asallarda bir eksiğini aldığı için 1 çarpı 4 çarpı 6'dan cevabımız ne olacaktır? 24 olacaktır. Peki gelelim 9. soruya. Ne diyor? Z162'de çarpmaya göre tersi olan elemanların, kimlerin çarpmaya göre tersi varsa, işte bunlar ne yapıyor? Bu işleme göre, yani çarpmaya göre bir grup oluşturuyor. Bu grubun kaç tane üreteci vardır? Şimdi bakın dikkat ederseniz burada seçeneklerde 0 da var. Yani belki de bu grup devirli değil. O zaman ne diyeceğiz? 0 diyeceğiz. Peki şunu hatırlayalım. Bu ZN'lerde bu küme, yani çarpmaya göre tersi olan elemanların oluşturduğu küme ne zaman bir grup oluşturuyordu? N'in şu değerleri alması durumunda. İşte mod genelde 1 alınmaz. 2, 4 olabilir. Başka P üzeri K olabilir. Buradaki P bir asal sayı ama çift değil, 2 değil yani tek asal sayı. Veya 2P üzeri K formatında olursa. Ancak bu durumda bu grup devresel olur. Peki bana verilen grup kim? Pardon, n sayısı kim? 162. Ben bunu nasıl yazarım? 2 çarpı 81. 81 neye eşittir? 2 çarpı 3 üzeri 4. Yani bu 2 çarpı P üzeri K formatına geldi mi? Geldi. O zaman evet, şimdi bu grup devirli. Dolayısıyla bu seçenek olamaz. Cevap 0 olamaz. Şimdi bana bunun neyini soruyor? Kaç tane üreticisi vardır diyor. Şimdi burada da yine 162'ye bakıp bu çıkan sonuca cevap diyebilir miyiz? Yani fi 2 çarpı fi 81 değil mi? Bu da 3'ün şuradan 1 gelecek. Fi 2'den 1 gelecek. 81 3 üzeri 4 işte. 3'ün kübü çarpı 2 gelecek. 27 2 ile çarptım 54. Cevap 54 diyebilir miyim? Hayır diyemem. Niye diyemem? Çünkü ben grubun mertebesinin Euler fonksiyonunda aldığı değere bakmalıyım. Bu Z162 162 elemanlıdır. Tamam, buna itirazım yok ama buradaki herkesin çarpmaya göre tersi yok ki. Bana çarpmaya göre tersi olan elemanlar lazım. Peki A'nın ne zaman çarpmaya göre tersi vardı? Ancak ve yalnız bu A sayısı modla 162 ile aralarında asalsa. O zaman bana ne lazım? 162 ile aralarında asal olanlar lazım. Yani bu gruba G dersem bu grubun eleman sayısı 162 ile aralarında asal olan A'lar kadar. Tabii 162'yi de geçmeyecek değil mi? Peki o zaman bana bunu veren şey nedir? Bu tam olarak Euler phi fonksiyonunun tanımıdır. Yani burada 54 buldum. Tamam, yani cevap bu değil ama boşa da bulmadım. Bu bana lazım. Bu 54 nedir? Buradaki grubun mertebesidir. Şimdi bana neyi soruyor? Burada kaç tane üreteç var? Şimdi bir daha fi'ye bakıyorum. Şimdi bakma sebebim ne? Şimdi şundan dolayı bakıyorum. Üreteç sayısını bulmak istiyorum. 54'ü nasıl yazarım? Fi 2 çarpı fi 3'ün kübü diye yazacağım. Peki fi 2 1. 3'ün kübünden ne gelir? 3'ün karesi çarpı 3'ün 1 eksiği yani 18 gelecektir. Dolayısıyla cevap ne diyeceğiz? 18 diyeceğiz. Peki burada biraz yani dikkatli olmak gerekecek. Peki soru 10. Ya hiçbir şey değişmemiş işte, sayı değişmiş. 162 yerine 108 gelmiş. Aynı şeyleri mi yapacağız? Hayır, burada aynı şeyler çalışmaz. Burada cevap direkt 0 olur. Niye 0 olur? Çünkü bu ne zaman çarpmaya göre devirli grup oluşturuyordu? İşte n şu değerleri alırsa. Peki 108 bu formata uyar mı? Uymaz. Değil mi? 108 bu formatta değil asal çarpanları ayırırsanız. Dolayısıyla bu grup devresel değil. Devresel olmadığı için de bu grubun hiç üreteci yoktur. Peki geldim nereye? Soru 11'e. Soru 11'e geldik. 18 elemanlı bir devresel grubun 9 elemanlı kaç tane alt grubu vardır? Cevap burada.
Eğer elinizde n elemanlı bir devresel grup varsa ve bu n'in m gibi bir pozitif bölenini alırsanız, tabii ki bu m pozitif olacak, pozitif bölen, y'nin m elemanlı kaç tane alt grubu vardır diyor? Bir tane alt grup sayısına bakarken. O zaman grubun mertebesi 18. Nasıl bir grup? Devresel. Şuna bakıyorum. 9 18'i böler mi? Böler. O zaman kaç tane alt grup vardır? Bir tane. Cevap 1. Soru 12. 18 elemanlı bir devresel grubun 8 elemanlı kaç tane alt grubu vardır? Tabii ki cevap 0'dır. Niye? Lagrange teoremi ne diyor? Alt grubun mertebesi grubun mertebesinin daima bölmelidir. Ama 8 18'i ne yapmıyor? Bölmüyor. O zaman yani devresel olmasının hiçbir anlamı yok burada. Bölmediği sürece zaten devresel olsun olmasın böyle bir alt grup bulmak mümkün değil. Şimdi bakın yukarıda şunu sordu. 18 elemanlı grubun, devresel grubun tabii sıradan bir grup değil. 9 elemanlı kaç alt grubu vardı? Bir tane. 8 elemanlı kaç tane alt grubu vardı? 0. Yani ne oluyor? Her bir pozitif bölene karşılık bir tane alt grup geliyor. Pozitif, yani bölen olmayan tam sayılara karşılık kaç tane alt grup geliyor? Hiç alt grup gelmiyor. Yani 0. O zaman 18 elemanlı bir devresel grubun arkadaşlar kaç tane alt grubu vardır? Her bir pozitif bölen için bir tane alt grup bulduğumdan cevap ne olacaktır? Tabii ki pozitif bölen sayısı. 18'in pozitif bölen sayısı işte asal çarpanlarını ayırıp işte değil mi şu şeylerin kuvvetlerini bir arttırıp çarpıyoruz. Niye böyle bir şey yapıyorsak sonuç böyle bulunuyor. Dolayısıyla cevap ne olacaktır? Denizli. Bunu nasıl genelleştiririm? N elemanlı bir devirli grup, devresel grup verilirse ve bunun neyini sorarsa bana, alt grup sayısını sorarsa n'in pozitif bölen sayısı kadardır. Peki Z72 toplamaya göre devresel miydi? Evet, Z'ler hep devresel. Neyini soruyor? Alt grup sayısını soruyor. Bunu nasıl yazarım? 2'nin kübü çarpı 3'ün karesi. Kuvvetleri birer arttırıp çarparsam cevap ne olacaktır? 12 olacaktır. Peki geldik soru 15'e. Z71'den 0 çıkmış. Neye göre? Kalan sınıflarının çarpılması işlemine göre oluşturduğu grubun kaç tane alt grup? Şimdi bakın burada 71'in pozitif bölenine baktım. İşte bir 1 var, bir 2 var, bir kendisi var. Dolayısıyla cevap 2'dir diyebilir miyiz? Hayır. Niye? Çünkü beni ilgilendiren şey grubun mertebesi. Bu grubun mertebesi yani bu kümenin eleman sayısı kaçtır? 70. Dolayısıyla beni ilgilendiren şey bu mertebenin pozitif bölen sayısı. Bu da 2 çarpı 5 çarpı 7 yani 2'nin kübü mü gelecek? Her birinden birer artırılacak. Bu gelecek. Dolayısıyla cevap ne olacaktır? 8.
Evet, bu videoyu da burada tamamlamış olalım.